Minişler piknik yapıyor. İyi seyirler. Hadi gelin. Geldik geldik. Aa, salıncak. Düşme salıncak, düşme. Tamam. Buraya oturmam lazım. Oturabilsem keşke ya. Uf. Ben oturacağım. Aa, ben de oturamıyorum. Ağlayın kızlar, bu salıncak tam benlik. Ah, şurayı da düzeltin biraz. Yemekler nerede Çiçek? Getireyim hemen. Evet, kurabiyeler burada. Simlisi var, o, her şeysi var. Şöyle çevireyim, görün. Güzelce ne. Aa, bunlar çok güzel. Hmm, ben galiba hmm, şu kelebek ben yiyeceğim onu. Hayır, ben bunu yiyeceğim. Aa, yam yam. Siz onu yiyin, ben arayacağım. Ha, hayır, ben bunu yiyeceğim. Hayır. Çek. Ben de yiyeceğim bir şeyler. Ben gerçekten arayacağım ama. Ben ayıcık yiyeceğim. Ayıcığımı alıp kenara çekiliyorum. Ay. Ben, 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 ben. Ben bu. Yok. Çiçeği sen ye çiçek. Ee, mantıksız bir konuşma oldu. Ben yiyeyim, tamam. Aa, ben de yiyeceğim. Ben de. Ben de o zaman dondurmalı yerim. Bana kalmadı, ne yapayım? Hmm, çok güzel bu kurabiyeler. Bunları kim yaptıysa ellerine sağlık. Hiç kimse yapmadı. Bunları dışarıdan aldık. Maalesef. Galiba. Evet, gerçekten de maalesef. Evet, söylediğimiz gibi bunları biz... Aa, kelebeğim. Söylediğim gibi bunları biz yapmadık. Ama bence bunların tadı mükemmel. Mük. Yiyeceğim. Yam yam yam. Evet kızlar, şimdi kurabiye, kurabiyelerinizi yiyin. Yam. Tamam, hadi yürüyüşe çıkıyoruz. Tamam, burası bence güneşlenmek için iyi. Ben buraya yatıyorum o zaman. Ben de. Ben e, yatsam mı yatmasam mı, yatsam mı yatmasam mı? Bence ben de yatıyorum. Ben de, ama ben zaten yatıyordum. Ben de.
Ben de. Siz ne yapıyorsunuz? Biz buraya güneşlenmek için gelmedik. Biz buraya yürüyüşe çıkmak için geldik. Ama burası iki metrelik olduğu için burada yürüyemeyeceğiz. O zaman hemen atlıyoruz. Ben çiçeklerin üstünde yatacağım. Aynı benim gibi beyazlar. Hayır Süt, çiçeklerin üstünde yatmayacaksın. Onun yerine daha iyi bir fikrim var. Gel. Vay canına. Burası ne kadar korkunç. Hı. Hemen buradan gidelim. Oo, bu köpek çok korkunç. Şuna baksana. Vay canına. Ben burada yüzmek istiyorum. Hayır, kes, sakın atlayayım falan deme. Burası zehirli ve pis gibi görünüyor. Hayır, buradan gidelim. Ben bu otlardan yemek istiyorum. Iy, iğrençsin. Aa, şunlara bakar mısın? Ne kadar da minik, bunları yemem lazım. Ah, bari ben burada yıkanırım. Ha, damla damla geliyor ama yine de geliyor. Uuu, buz gibi su.